BizimTube kanalından herkese selam. Bu videoda sizlerle Türkiye'nin teknoloji alanında son 300 yılda ilk defa dünyanın zirvesine oynadığı bir alanı paylaşmak istiyoruz. İnsansız hava araçları yani İHA'lar. Bu alanda kendi öz sermayesiyle Avrupa ve Orta Doğu'nun en büyük iha üretim tesisini kuran, bir tane İHA'nın bile verilmek istenmediği ülkemizde haftada bir iha üretebilen, gerçekleştirdiği milli teknoloji hamlesiyle toplumsal sorumluluğun da farkında olan bir firmayı anlatmak istiyoruz. Baykar Makina. Hani şu bazı kimselerin ha damadın şirketi diye düşündüğü fakat tanımadığı firma. Dünya tarihinde ilk defa insansız bir hava aracı yani ilk iha 5 Haziran 1783 tarihinde uçuruldu. Evet, doğru görüyor ve doğru duyuyorsunuz. İnsanın uçurduğu ilk araç sıcak hava balonlarıdır. Hani şu günümüzde yeni sevgili olmuş çiftlerin evli, mutlu ve çocuklu dilekleri için beraber gökyüzüne bıraktıkları hava balonları var ya, onun biraz daha büyüğü ve yüklüsü. Yani silahlı insansız dilek balonu. Ben az önce ne dedim ya öyle? Neyse, bir önceki cümleyi unutun. Devam edelim. Çapı 10.5 metre olan ipek ve keten bir torba sıcak havayla doldurulup Fransa'nın Ananay köyünde serbest bırakılır. Böylece ilk iha 450 metre yüksekliğe kadar yükselerek 10 dakikada 2,5 kilometre yol gider. Kayıtlara geçen ilk insansız silahlı hava aracı saldırısı ise 1849 yılında Avusturya İmparatorluğu tarafından Venedik'e karşı gerçekleşmiştir. Avusturya İmparatorluğu demiş ki, ey askerler, öyle bir şey yaptık ki hem savaşacağız hem ölmeyeceğiz. Tabi askerler şaşkın. Nasıl olacak derken hava balonları gelir ve bombalar bağlanır. Komutan işaret parmağını ağzında bir güzel ıslatır, rüzgarın yönüne bakar ve ardından yüklü balonlar gökyüzüne neşeyle bırakılır. Hedef Avusturya tarafından bağlanan bombaların kentte patlamasıdır. Bombalar hedefi tuttursa da rüzgarın değişmesi sonucu bir kısmı da kendi askerleri üzerine patlar. Ya biri de çıkıp dememiş mi aga komutan sensin, sen daha iyi bilirsin ama ya rüzgar tersine dönerse ne olacak?
Ya peki bu SİHA'lar neden kullanılıyor? Yani nedir bu işin sebebi diye bir soru aklınıza gelebilir. SİHA'ların tercih edilmesinin başlıca sebeplerinden biri savaşlarda pilot kayıplarının önlenmesidir. Cana geleceğine mala gelsin misali. Böylece pilotlar için riskli olan bölgelere operatör bir pilot tarafından komuta merkezinde kumanda edilen SİHA'lar uçabilmekte, keşif ve istihbarat görevlerinde bulunabilmekte veya saldırı düzenleyebilmektedir. Kontrol merkezlerindeki ekranlardan İHA'ların üzerindeki kamera ve sensörden gelen verilere göre istenilen doğrultuda hareket edilebilmektedir. Aynı küçüklüğümde hayalini kurdum ama hiç elde edemediğim uzaktan kumandalı araba gibi. Onun kamerası yoktu ama olsun. Neyse konuyu dağıtmayalım. İHA ve SİHA'ların diğer bir önemli avantajları ise bir savaş uçağından çok daha uzun süre havada kalabiliyor olmasıdır. Örneğin Bayraktar TB2 27 saat havada kalarak bir rekor kırmıştır. Baykar Makina devletten destek almadan tamamen kendi öz sermayesiyle kurulup geliştirilen bir aile şirketidir. Baba Özdemir Bayraktar ve kardeşler Haluk, Selçuk ve Ahmet Bayraktar tarafından yönetilmektedir. 1984 yılında Özdemir Bayraktar tarafından otomobil ve traktör parçalarını yerlileştirmek amacıyla kurulmuştur. İstanbul Teknik Üniversitesi makine mezunu yüksek mühendis olan Özdemir Bayraktar'ın havacılığa olan ilgisinden dolayı da aynı zamanda pilot sertifikası da bulunmaktadır. Günümüzde şirketin yönetim kurulu başkanlığını da yapmaktadır. Şirketin genel müdürü Haluk Bayraktar 2000 yılında ODTÜ Endüstri Mühendisliğinden mezun olur. 2002 yılında Kolombiya Üniversitesi'nde aynı alan üzerinde yüksek lisans yapar ve 2004 yılında Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme alanında doktora çalışmalarına başlar. Havacılığa olan ilgisi bilimsel makalelerine de konu olmuştur. Baykar Makina'nın teknik müdürü olan Selçuk Bayraktar 1997'de Robert Koleji'nden, 2002 yılında İTÜ Elektronik ve Haberleşme Mühendisliğinden mezun olur. Yüksek lisansını da yurt dışında elektrik mühendisliği alanında yapan Selçuk Bey, araştırmaları kapsamında dünyada ilk kez İHA'ların formasyon uçuş deneylerini, hava yer robot takımlarının koordinasyonunu, uçuş kontrol ve güdüm sistemleri konularında çalışmalar gerçekleştirmiştir. Dünyanın en prestijli bilim ve teknoloji üniversitelerinden biri olan ABD'nin Boston şehrindeki MIT Üniversitesi'nden burslu yüksek lisans ve doktora teklifi alır. 2006 yılında MIT'den ikinci yüksek lisansını tamamlar. 2003 yılında Baykar bünyesinde başlayan milli ve özgün hava aracı teknolojileri geliştirme faaliyetlerine destek olmak amacıyla 2007 yılında Türkiye'ye döner. 2007'den beri Baykar'da teknik müdürlük yapan Selçuk Bayraktar 2016 yılında Sümeyyeerdoğan ile evlenir. Bu kadar bilgiden sonra inşallah bazıları bu evlilik konusunu politika malzemesi yapmayı bırakarak Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nı kuran ve operasyonlarda ülkemize çok ciddi katkıları olan Bayraktar TB2 SİHA'nın mimarı Selçuk Bayraktar ve Baykar Makina'yı layıkıyla hak ettiği yere koyar. Üçüncü kardeş olan Ahmet Bayraktar ise 2005 yılında Işık Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olmuş ve şirketin finans müdürlüğünü üstlenmiştir. Özdemir Bayraktar'ın eşi ve çocukların annesi Canan Bayraktar'dan bahsetmeden geçemeyeceğiz. Çünkü vatanına aşık olan bir annenin vatan sevgisi miras olarak bıraktığı şu sözlerine yansımıştır. Oğullarım, bu geliştirdiğimiz teknolojiyi her türlü engellemelere, entrika ve yıldırma politikalarına rağmen Türk ordusunun şerefli evlatlarının hizmetine sunmamanız halinde sizleri başarısız addedeceğimin bilinmesinin süt hakkım olarak niyaz ediyorum.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli insansız hava araçlarını üreten Baykar, 1984 yılında baba Özdemir Baykar'ın otomotiv yan sanayi hassas talaşlı parça üretimi amacıyla kuruldu. Derken ülke ihtiyacı ve havacılığa olan merakla birlikte 2000 yılından itibaren insansız hava aracı sistem ve alt sistem Ar-Ge çalışmaları başlatıldı. 2007 yılına gelindiğinde ise yerli ve milli geliştirilmiş olan Türkiye'nin ilk mini robot hava aracı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine sunulmuştur. 2008 yılında Malazgirt döner kanat mini iha üretim süreci başlar ve 2009 yılında teslim edilir. 2009 yılıyla birlikte Baykar, keşif ve istihbarat görevleri için taktik iha sınıfı üzerinde çalışmaya başlar. Dikey iniş kalkış yapabilen DİHA, 30 kilogram azami kalkış ağırlık, 1,5 metre uzunluk ve 5 metre kanat açıklığına sahiptir. 15.000 fit irtifa tavanı olan DİHA 12 saat havada kalabilmekte, 148 km hıza ulaşabilmekte ve 150 km haberleşme menziline sahiptir. Diğer bir taktik sınıfı İHA'mız ise tüm sistemleri yerli ve milli olan Bayraktar TB2 orta irtifa insansız hava aracımızdır. Şu anda ülkemizde çok aktif kullanılan Bayraktar TB2 tamamen otonom taksi, kalkış, iniş ve normal seyir yeteneğine sahiptir. 110.000 saatten fazla süredir göklerde olan Bayraktar TB2, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde 2014 yılından beri aktif olarak görev almaktadır. Bayraktar TB2, Türk havacılık tarihinde 27.030 fit yani 8.238 metre irtifada 27 saat 3 dakika havada kalarak bir rekor kırmıştır. Maksimum 630 kilogram kalkış ağırlığı, 6.5 metre boy ve 12 metre kanat açıklığına sahiptir. İçten yanmalı motora sahip olan iha 24 saat havada kalabilmekte, 129 km hız ve 150 km haberleşme menziline ulaşabilmektedir. 2014 ve 2015'te seri teslimatları gerçekleşen Bayraktar TB2, 2016 Eylül'ünde milli akıllı mühimmatlar Roketsan'ın MAM-L ve MAM-C'nin entegrasyonu ile Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı Harekatı ve Bahar Kalkanı Harekatı'nda ordunun vazgeçilmez bir unsuru olmuştur. Konumuza küçük bir parantez açıp bir konuya değinmek istiyoruz. Bu videoyu sizlere hazırlarken aldığımız bir yorumda gördük ki hala milli gururumuz olan diğer bir firmamız Roketsan'ın ürettiği füze sistemlerimize inanılmamakta, Yok dışarıdan aldık, yok üretmiyoruz, bizi kandırıyorlar gibi akıl almaz fikirler içerisine girilebilmektedir. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Sizler için dünya çapında kabul görmüş, belge ve dokümanlarla hazırlamış olduğumuz Roketsan videolarımızı izlemenizi şiddetle öneriyoruz. Linkleri sizin için açıklamalar kısmına bıraktık. Şimdi parantezi kapatıp konumuza geri dönelim. Yurt dışında da ilgi gören Bayraktar TB2 ilk ihracatını 2018 yılında Katar'a gerçekleştirmiştir. Aynı yıl dünyanın en büyük uçağını üreten ve sınırları içerisinde 400'den fazla hava tasarım ofisi bulunan Ukrayna'ya 6 adet Bayraktar TB2, 3 yer istasyonu ve 200 adet akıllı mühimmat ile beraber 69 milyon dolara satılmıştır. Bu fiyatlar size fazla mı geldi? O halde yeri gelmişken belirtelim. Eskiden aldığımız 10 Heron'a tedarik ve lojistik dahil 250 milyon dolar para ödemiştik. Yani Heron'un tanesi 25 milyon dolar civarı bir maliyete gelmekteydi. Ülkemizin gururu Bayraktar TB2'nin fiyatı ise ortalama 3.9 milyon dolardır. Anlayacağınız ülkemiz milli ve yerli üretim sayesinde çok ciddi bir maliyetten kurtulmuş bulunmaktadır çok şükür. Vallahi abicim bize böyle bir bilgi gelmedi demeyin. Artık geldi. BizimTube kanalı işte tam olarak bunun için var. Sevgiler. Sıra geldi çıktığında dünyanın en modern sihası olacak olan uçan balinaya yani Akıncı SİHA'ya. Bayraktar TB2'nin abisi olan Akıncı siha çok daha fazla mühimmat taşıyabilecektir. Taşıyacağı yapay zeka sayesinde çevresel koşullara daha duyarlı ve akıllı bir uçuş imkanı sunacaktır. Şimdi akıllı telefonlarınızı uçuş moduna alın ve bu kısma iyice kulak verin. Akıncı iha taşıdığı elektronik destek podu, uydu haberleşme sistemleri, hava-hava radarları ve engel tespit radarları sayesinde çok daha gelişmiş bir şekilde görevler yapabilecektir. Savaş uçaklarımızın yükünü de azaltacak olan Akıncı, ülkemizde milli olarak üretilen akıllı hava-hava füzeleriyle donatılacak ve hava-hava görevlerinde de kullanılabilecektir. 12.2 metre boya, 20 metre kanat açıklığına sahip olan Akıncı, 40.000 fit yani 12.192 kilometre uçuş irtifasına ve 24 saat havada kalabilme özelliğine sahiptir. 2 adet 750 HP gücünde motora sahip olan Akıncı, 1350 kilogram faydalı yükle beraber maksimum 5500 kilogram kalkış ağırlığına sahiptir. Sahip olduğu yapay zeka sayesinde tam otomatik uçuş kontrol, seyir ve rota takip özelliği olan iha, 3 yedekli otopilot sistemine sahiptir. Ayrıca yer sistemlerine bağlı olmaksızın tam otomatik iniş kalkış yapabilme, GPS bağımlılığı olmaksızın seyir sefer yeteneklerine de sahiptir. Kısaca düşman iletişimini dahi dinleyebilen ve yeri geldiğinde düşman iletişimine saldırı yapabilen bir hava aracına sahip olacağız. Bir savaş oyunundan veya ABD yapımı bir araçtan değil, 150 yıldır piyade tüfeğini bile üretmeye izin verilmeyen ülkemizin geliştirmiş olduğu bir araçtan bahsediyoruz. Peki sonra ne var? Dediğinizi duyar gibiyim. Yüksek teknolojili yapay zekaların gelişimiyle beraber Cezeri uçan araba ve finalde de tabii ki insansız savaş uçakları Baykar'ın üzerinde çalışmakta olduğu gurur verici alanlardandır.
Baykar Makina sadece teknoloji üretmekle kalmıyor, bunu gençlerimize de öğreterek geleceğin gençlerini de hazırlıyor. Bu anlamda Baykar, sosyal sorumluluk ve toplumsal duyarlılık projeleriyle 7'den 70'e herkese ulaşmak için çabalamaktadır. Teknoloji üreten bir ülke hedefiyle milli teknoloji hamlesi kapsamında hem toplumsal hem de profesyonel alanlarda yetişmiş insan ve yetkinlik kapasitesini arttırmak için desteklerine devam etmektedir.